Yakın yakın ya. Şurası hemen. Şurası. İnsan yokuş olduğunu söyler.
Tövbe estağfurullah. Allah Allah.
Bu kim böyle ya? Bu ne ya?
Ay! Ne hale gelmiş güzelim ev ya. Tavuklara kalmış. Kimse yok mu? Merhaba. Ya çok rica etsem bana bir yardımcı olabilir misiniz? Çok yanlış bir ayakkabı seçmişim ben bugün için.
Hey Allah'ım ya.
Zahmet oldu size. Çok teşekkürler.
Gel gel.
Tamamdır, çok teşekkürler.
Birine mi baktınız?
Şu alt kattaki evde kim oturuyor biliyor musunuz?
Şevkat Bey oturuyor. Çarşıda yumurta dükkanı var.
Tamam, tanıyorum galiba.
Niye soruyorsunuz?
E, şu evin üst katına bakacağım da.
Kiralık mı ev?
Yok, bizim evimiz. Ben Cevdet Uçar'ın kızıyım. Eve bakmaya geldim.
Cevdet Uçar? Bu mahallenin sahibi Cevdet Uçar.
Evet, evet.
Aa, siz orayı bana kiraya versenize ya. Hem boş kalmasın değil mi? Hem yazık günah yani.
Sağ olun da belki ben geleceğim.
Sen mi geleceksin? Canım, siz bekar mısınız?
Evet.
Olmaz.
Neden?
Huzur bulamazsın.
Ha sen şu şeyden diyorsun ama ben zaten karar vermedim. Bakıyorum da.
İyi, düşün düşün. Öyle uzaktan uzaktan bak. Madem kendi evinmiş.
Hmm. Siz neden oturmak istiyorsunuz orada?
Gözüm var o evde. Belki yalnız yaşayacağım.
Ha. O manyakla komşu mu olmak istiyorsunuz yani?
Evet. Çivi çiviyi söker. Bak bu mahalleye Şevkat'in hakkından bir ben gelirim.
Anlıyorum. Hadi iyi günler o zaman size.
Ah, lafıma kulak ver bak, huzur bulamazsın diyorum. Aa, gidiyor ya. Buldun mu Şevkat'i?
Heh, buldum buldum. Aldım anahtarı, sağ ol.
Sen şimdi ciddi ciddi bu mahalleye taşınıyorsun yani.
Belki resim atölyesi yapacağım burayı.
Niye, sen ressam mısın?
Anadalım resim ama heykel ve seramik de yapıyorum.
Ya sen çöp adam bile çizemezsin o evde ya.
Neden?
Şevkat huzur vermez.
Herkes herkese huzur verir. Kimi gelişiyle, kimi gidişiyle. Yani o bana huzur vermezse ben de onu evden çıkarırım, olur biter. Hadi iyi günler.
Ya iyi günler. Sen o eve yerleş. Ben de sana huzur verirsem. Hadi beni de çıkar. Hadi beni de çıkar.
Alo Gizem.
Nerede kaldın? E Bora'yla görüştün, bize ektin. Hani gelecektin bize Paris'i anlatacaktın?
Ya çok pardon, benim tamamen aklımdan çıktı gitti. O kadar çok şey oldu ki bugün. Ben asıl onları anlatayım size. O Paris maceralarını falan değil. Kızım ne manyaklar var ya, ne manyaklar var.
E gel de anlat o zaman. Yoksa biz mi gelelim?
Yok yok siz gelmeyin, ben gelirim.
Neredesin?
Doğduğum eve geldim.
Burada bir resim atölyesi kurmak istiyorum.
Ee?
Var ya, bu mahalle İstanbul değil, uzay bayağı. Paris'te aradığımı burada buldum galiba.
Hadi canım. Neymiş o ya?
Söylemem. Sürpriz yumurta.
Sürpriz yumurta mı?
Evet evet, hadi konuşuruz gelince.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.